Merhaba arkadaşlar.
Evet, merhaba arkadaşlar.
Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Bugün sizlerle internetsiz nasıl oyun oynanır onu göstereceğim. Şuradan hemen Play Store'a gireceğiz. Ve oyunlar yazacağız. Burada üç tane güzel oyunlar çıkıyor. Ee, eğer daha fazla oyun seçeneği görmek istiyorsanız şuradaki aç butonuna basın. Ve daha fazla e, oyun çıkıyor. Ben bu oyunlardan beğendiğim birkaçını size göstermek istiyorum. Bu oyun çok hoşuma gitti. Bu oyunda e, top geldiğinde şu aşağıdaki sarı yere basacağız ve topu vurmaya çalışacağız. Şu an altı puan kazandım. Ne kadar uzağa atarsak o kadar çok puan kazanıyoruz. Bence çok güzel bir oyun. Benim çok hoşuma gitti. Maalesef yandım ama. Şimdi diğer oyunu göstermek istiyorum. Şuradaki sıcak hava balonu oyunu benim çok hoşuma gitti. Bu oyunda mıknatıs var. O mıknatısı e, yakalayınca bu baloncuklar geliyor. Baloncukları çekiyor. Ve rengarenk baloncuklar da var. Onlar da arada çıkıyor önünüze. Ee, onu da anladığım kadarıyla o baloncuğu da tutunca, elleyince e, şey bir canınız varmış gibi oluyor. Bu tırtıklı yerlere değerseniz yanmıyorsunuz. Ama süreli. Size de oynamanızı tavsiye ederim. Bence çok güzel bir oyun. Bu oyunu dün, e, burayı dün keşfettik. Bu oyun biraz zor. Şimdi oynayacağım bu oyun.
Ama ben çok sevdim.
Evet, çok güzel. Burada böyle telefonu kaydırarak hareket ediyorsunuz. Taşların üstüne gelerek. Kaybettim maalesef. Bütün oyunları size göstermeye çalışacağım. Bu yılan oyununu bir türlü oynayamadım arkadaşlar. Bir türlü oynayamıyorum. Heh, İlk defa oynayabildim arkadaşlar. Ya. Ya.
Ay kenarları.
Olmadı bir türlü arkadaşlar maalesef. üç elma yiyebildim.
Bir de kenara çarpınca gözleri çok güzel oluyor.
Şu oyunu anlayamadım. Şöyle bir yere basıyorsunuz. Sonra bir bay... Anladığım kadarıyla sanırım şöyle. Şuraya mesela bir bayrak dikiyorum. Sonra şurada bir yeri kazacağım mesela. Bunlardan birine basınca bu şeyin yerine gelmesi lazım galiba. Bayrağı koyduğum yerin açılması lazım. Böyle renkli olması lazım. Anladığım kadarıyla öyle. Bir daha oynamak istiyorum. Bakalım yapabilecek miyim? Şuraya dikelim bayrağı.
Çünkü ilk defa dördümüz geldi.
Şimdi şuradan bir yer kazalım. Hmm. Bayrağın yerini değiştirsem mi? Nereye koysak acaba arkadaşlar bayrağı?
Evet.
Evet, maalesef yine kaybettim. Biraz zor bir oyun. Başka
Belki de yanlarına gelmeyecektir.
böyle değişik bir oyun daha var. Bunu da deneyelim.
Onlar yakalayamazsak yine kendi hallerine dönüyorlar ve onlar bizi yakalıyor.
Yandım arkadaşlar. Ama bayağı yedim.
Şimdi başka güzel bulduğum oyun var mı? Başka oyun yok arkadaşlar. Bu kadar. Sıcak hava balonu var. Çok beğendiğim. Yılan oyununu fazla beğenmedim. Ee, şu oyunu çok beğendim. İsmini okuyamadım. Ve kriket oyununu çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir arkadaşlar videomuzu. Umarım yararlı olmuşuzdur. Eğer videomuzu beğendiyseniz aşağıdaki like tuşuna basmayı unutmayıp kanalımıza da abone olursanız çok seviniriz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.